Şimdi Small Basic üzerinde ilk uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Bu uygulamamız bize adımızı soracak ve beraberinde merhaba adımız yazacak. Öncelikle Text Window özelliğinden faydalanacağız. Small Basic'te bir ifade yazdıktan sonra hemen yanına ilgili satır gelmektedir. Text window nokta write line ifadesiyle satırda hangi ifadeyi göstermek istiyorsak bunu yazıyoruz tırnak içerisinde. Adınız nedir? Daha sonra en sağ tarafa herhangi bir şekilde noktalı virgül ya da virgül koymamıza gerek yok. Sonra hemen bir değişken oluşturuyoruz. İsim. İsim eşittir text window nokta read. Yani biz diyoruz ki yazdığımız ifadeyi oku diyoruz. Sonra geliyoruz. Yine text window kullanacağız. Bir satır yaz diyoruz. Bu satır şöyle olacak. Merhaba artı şuradaki isim. Evet, bu kadar. Şimdi isterseniz çalıştıralım. Adınız nedir? Murat. Merhaba Murat. Fark ettiniz mi? Şurada merhaba Murat birleşik oldu. Hemen düzeltelim. Bunu kapatıyorum. Şu merhabadan sonra bir boşluk bırakıp çalıştır diyeceğim. Adınız nedir? Murat Artsın. Merhaba Murat Artsın. Bunu devam edebilirim. Hemen beraberinde tekrar text nokta window write line diyeceğim yine. Çünkü bu sayede ben ekrana yazı yazdıracağım. Umarım iyi bir geçiriyorsundur dedim. Sonra kendine ve sağlığına dikkat et sevgili Murat diyelim. Ya da hangi ismi gireceksek değişkenimizde. Çalıştırdık. İsmimiz Murat Artsın. Merhaba Murat Artsın. Umarım iyi bir gün geçiriyorsundur. Kendine ve sağlığına dikkat et sevgili Murat Artsın. Evet arkadaşlar. İlk örneğimizi bitirdik. Lütfen bu örneği kendi bilgisayarınızda uygulamayı unutmayın. Bu sayede bu gördüklerinizi pekiştirmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.